Merhabalar arkadaşlar. Evet, e, Castle bölümüyle beraberiz. Resident Evil sekizin. Görmüş olduğunuz üzere bayağı kaliteli bir grafiğe sahip. Evet hocam. Ne yapacağız şimdi? Evet, bu kapı açıkmış. Şöyle gidelim. Hocam pelen bu ne ya? Ne deniliyordu buna ya? Pelerin diyorum ama. Evet, pick lock lazım. Pick lock. Hocam burayı açabiliriz herhalde. Güzel. Yol mol vardır ya buradan. Oo, güzel. Hocam. Aman fare. Sürünüyoruz hocam. When crouching stand up. Okey abi. Bu ne? Yine başladık scraplere. Scrap'le ne yapıyoruz? Çözemedim ben. Hocam. Maroon A Ring. Peki. Güzel bir yüzük bulduk. Burada aradan ben sıvışabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Tamam, kapan susan. Hayda. Hayda.
Where have they taken Rose?
Ya hala Rose, Rose diyorsun da. Oğlum burada çok değişik şeyler oluyor yalnız. Bak burada bir şeyimiz var. Bir bulmacamız var sanırsam. Buradan gidiliyor mu hocam? Bir dakika, nereden geldim ben? Nereden geldiğimi unuttum ya. İyi, gunpowder, mermi yaparız. Ha, açtım burayı da bak. Tamam, ha tamam. Burayı da açtım artık. Acil bir şey olursa oradan kaçarız. Okey. Benim için okey. Burayı açmamış mıydım la ben? Allah Allah, bak bug'a mı girdi acaba? Burayı açmıştım ben. Allah Allah. Videodan bakarım da. Ya burayı açtım. Hatta şey aldık. Gunpowder aldık hatta. Neyse. Olur. beş bin yazan ne hocam? beş bin lei. Para birimi mi acaba? Neyse. Evet. Şunları yapacağız. Şurası açılacak herhalde. Ya tahminim bu yönde ama. Ya da yapmayacağız da bilmiyorum. Şu alt oda. Allah Allah belanı vermesin.
Oh, we meet again.
Duke? Why are you here?
Duke mu? Duke kim oğlum?
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
No.
Aa, bu nasıl? Bu ne oğlum?
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Hormonlu bu. Korkarım ben böyle tiplerden ya.
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look?
Dimitrescu hocam.
Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase?
Bu şey böyle pazar gibi. Tüccar gibi. Open the shop bak dedim.
Shall I choose something for you?
Ne var hocam? Bakalım şöyle.
I've gotten some new stock.
Ha bak. beş bin lei demiştim ya. Buymuş demek ki. Hocam silah alalım da. Bir dakika, ne kadar silah? Ha bak. Ha, silahı yükseltiyoruz. Mermi kapasitesi. Ee, reload hızı. Ee, alan genişliği sanırım. Bu da güç. Hocam ben arttırmayayım. Sağ olun. Bu ne? Ha, biz mi satıyoruz bu da? Yok hocam, satmayayım ben. Supply'yi alabilirsek alalım mı ya? Ya yok, ben almayacağım.
Pay me no mind.
Ya da alayım ya bir şey.
Huh?
Tamam, bir tane first aid alalım hadi, elimiz boş göndermeyelim.
Please come again.
Tamam, tekrar gelirim. Bu ne hocam? Bunu buraya koyalım. Yok, olmadı. Allah Allah, ama değişik bir yer. Güzel bir yer. Umarım tekrar gelebilirim. Dük. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Fazla içme, boğulursun. Evet. Ses ne hocam ya? Açılır kapıların rengi şöyle açık. E, push rengi mi diyoruz? Ne diyoruz? O, o renkten. Break mi? Aa, bunlar kırılıyormuş. Onu anladık. Aa, silahım varmış la. Silahla gidelim dur. Ne olacağını bilemeyiz. Öbür taraftan gitti. Peki. Çekmeceleri açalım. Hocam selamlar. Güzel güzel gelmeye geldik. Gelmeye geldik. Oo, mermim bol. Mermim bol. Burayı da mı kıracağım? Orada şey var ama. Açmam lazım onu da. Dur, kırarım ben. Hah. Tamam. üç üç kız kardeş Bella, Cassandra, Danelia. İsimleri de çok güzel.
beş yüz L'yi bulduk hocam. Zengin olduk. Nothing happens. Nothing happens. Nothing. Evet, burası bu kadar sanırsam. Ha, şuraya gidelim. Burada bir olaylar var. Allah. Yok, bura kilitli zaten. Orayı anladık. Tamam, dönelim. Şu şey vardı ağaçların dibinde bazen. Herb buluyorduk yedide. Bunda da var mı diye baktım da yokmuş. Hocam tabancayı alalım. Ne çıkacağını bilmiyorum. Tekstürler inanılmaz ya. Demek ki yukarı gideceğiz abi. Evet. Evin ana bölümü burası olsa gerek. Selamlar. Selamlar hocam. Handgun ammo iyidir. Ses ne lan? Ha, ateş sesiymiş. Ben de bir ayak sesi olarak anladım onu. Olur abi, olur. Olur o kadar. Açılıyor mu? Aç. Öbür taraftan kilitli. Başladık yine. Bunları kır. Handgun ammo çok iyi. Bu ne? Kanlı bardak hocam. Kötü olmuş. Keşke olmasaymış ama kötü olmuş hocam. Başka varmış. Kenara kış, kıyıya köşeye bakalım. Yok. Çıkıyorum o zaman yukarı. Hadi hazır olun. Eğilerek çömerek gidelim. Ya da yok ya. Delikanlı gibi. Wine room. Aa, direkt açıldı. Allah Allah. Şaşırtıcı. Chen Fuel'i verdiyse fight'a hazır olun arkadaşlar. Examine. Bu koyuluyor mu buraya? Yok. Ne koyacağız ki buraya? Anlamadım. Buluruz buluruz onu da. Buluruz hocam. Kapat bakalım. Kendinin kapan kendi kendine kapanmasından tırstığım için ben kapatacağım kapıları. Hocam ses var solda. Peki. Bu oluyor mu hocam? Kullanamazsın diyor da bu göz işte abi. Bir dakika, ben onu incelesem peki içinden bir şey mi çıkartıyorum? Examine de bir bakalım. Dur. Dur, yanlış yere bastım. Heh, bak gördün mü? Tamam. Şimdi oldu hocam. Şimdi takabiliriz gözü.
Tamam, şimdi oldu. Açılalım bakalım. Önüme bir şey çıkmasın. Allah belanı vermesin. Git git. Yine başladık böceklere ya.
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
Gelme gelme. Ben kaçarım buradan hocam.
Let me string you up, slice your jugular, and just watch. Taken alive, dead, which would you prefer?
Nereden geliyor ki bu? Sıkıştık hocam. Asikome. Allah belanı. Kaç kaç kaç.
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
E, öldük galiba. Nereden kaçacağım? Kır kır şurayı. Hah. Gir gir gir. Atla bir yere. Allah. Üf be, iyi kaçtım ha yine. Hocam şarap mı içiyoruz bugün? Küflü portakal var hocam. O neydi lan öyle? Classical music man. Scrap'ler ne işe yarıyor ya, çözemedim. Eğilelim hocam. O kim? Gitmem ki ben oraya. Aa, Mother Miranda. Oh shit. İyi görmedi bizi ha. Lan. Yavru kuş. Yavru kurt adam. Yok yok, orayı zaten açmam da. Aha, orada mermi var vallahi. Hop, çok güzel. Bir de onar onar veriyor ya. Bol keseden güzel. Gerçi ölmüyorlar hocam. Canavarlar. Bu ne? Şu kırılıyor herhalde. Sarı bir şey var ya. Hah. üç yüz otuz lei. Tamam, ben zengin olurum böyle ya. Loot yapa yapa. Bizim Dük'le iyi anlaşacağız. Hocam selamlar. Selamlar saygılar hocam. Trust in light. Işığa güven mi diyor? Öyle bir şey diyor. Aydınlığa güven. Aydınlık bizim işimiz hocam. Buradan gideceğiz o zaman. Yok, buradan gidilmiyor. Nereden gidebilirim? Çünkü oradan da gidilmedi de. Işığa güven dediyse hocam. Evet. Şuradan bir olay var.
Şöyle hareket yapsak, yaksak burayı hatta şöyle. Aa aynen aynen, dur şunları yakacağız. Çözdüm hocam. Tamamdır. Açıl susam açıl. Hadi bakalım. El fenerin var mı Ethan? İnşallah vardır. Heh, varmış, tamam. Her zaman yanımda taşırım. Ne oluyor burada? Evet, hapishaneye geldik. Üf oğlum bu ne ya? İşkence aletine bakın. Her şeye girelim de. Loot arayalım biraz. Üf bunlar ne oğlum? Help me brother. Yardım et kardeşim. Kapandı mı açıldı mı bir şeyler oldu da çözemedim. Burada bir şeyler var mı? Iıı, midem bulandı. Midem bulandı hocam. Buraya bakalım. Burada da bir şey yok. Ay. Adam öldüğüne pişman olmuş. Ya da ölmediğine mi de deriz artık. Bu ne? First aid değil. Aklıma Outlast geldi lan. Allah belanı vermesin. Tahmin etmiştim biliyor musunuz mu? Allah pardon. Hocam pardon pardon yanlışlıkla sıktım. Hala coins veriyor burada, öleceğim. İyi jumpscare kaçtı ha ama. Ben tembihli gitmeyi severim. Biraz yavaş gidiyorum biliyor musunuz? Koşa koşa gitseydim altıma affedersiniz koy vermiştim. Bir şey mi geliyor? Bir şey mi geliyor? Ne geliyor? Öl artık. Heh. Ölme de dur. Kılıcı düştü. E hocam ölsene artık. Ha? Ya reload'u boş ver şimdi. Ne?
Allah belanı vermesin. Kaç hocam. Lan hayır. Hayır. Allah belanı vermesin. Kaç kaç. Ben bunlarla öldüremem ki. Baş edemem bunlarla. Aç. Allah belanı versin. Lan onlar nasıl bitti?
Can't believe Cassandra caused all this mess.
Geliyor geliyor, müzik geldi. Hayda.
I need blood. Warm, wet, bright red blood.
Açıl hocam. Öldük öldük öldük. Aha dur bir geçtim mi? Tamam, enayi dolandırdım. Oraya gitmem ben.
A healthy man's blood.
Tamam, buradan kaçarız hocam.
Mm. I can't wait.
Gelme gelme. Shotgun. Hayır hayır hayır. Ay sıyırdı sıyırdı vallahi sıyırdı.
Wished.
Kır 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 çabuk.
Where are you going, little one?
Bırak beni. Ya bırak işte ya. Daha Castle da bitti lan. Bu daha az sürdü bu arada ya. on beş dakika sürmüş. Resident Evil demomuz bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi ikinci bölümü de bitirmiş bulunmaktayız. Ee, Village bölümünü izlemediyseniz kartlara basarak izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.